Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> reklam. Bu arada reklam hep videoya girdiğimde çıktığına göre ha, reklam size geliyor. Neyse, <laughs> çok da önemli değil. Bugün PUBG yeni şey çıktı. PUBG New State diye. Nasıl okunuyordu unuttum. S T A T diye okunuyordu. Yazılıyordu. Ne biliyorum da okumayı. Neyse. Yani PUBG'nin yeni durumu. 2051'de geçecek. Ben PUBG 2051 diyeceğim videonun devamında. Montaj falan da yapmam. Yani hani böyle yazmam üstüne, hani PUBG 2051'ye hep PUBG New State yazmam. Neyse, bugün çok önemli bir şey keşfettim. Aslında bunu herkes keşfetmişti. Ama ne bileyim. Keşfetmeyenler de vardır belki. Fure fure. Oo, hadi bunu oynayalım. PUBG'nin yok. PUBG'miz yok. Aa, burada. Dur dur dur, PUBG'yi buldum. Aa, ama buradan kanıtlayamam ki. Dur. PUBG Mobile yazın. PUBG mı yazsınız lan direkt? Direkt PUBG yazın değil. PUBG Mobile yazmayın. O zaman sadece PUBG Mobile çıkıyor. Yeni hali çıkmıyor. Aa, yine PUBG Mobile çıktı. Takma PUBG Mobile'ı kafayı ya. PUBG Fan Up. Aa, PUBG Fan bir şey mi gelmiş? Neyse. Ana nasıl ön kayıt olunur? PUBG New State. New W yazabilir miyim? S A T A A T Ata oldu. Ha, New State, PUBG New State. Buna nasıl kayıt olunur? Ben olmuştum. Kaydı sildim sizin için. <laughs> Ön kayıt diyorsunuz. Tamam mı? Bunu yazıp ön kayıt diyorsunuz. Kullanılabilir olduğunda yükle dediğinizde otomatik olarak yükleme var. Bunu kapatırsanız yüklemeyecek. Sadece size duyuru gelecek. Bunu açarsanız hem size duyuru gelecek hem de yükleyecek kendi kendine. Ben de açık olsun. Geri gelmez size göstereyim. Ama işte durumu ben fark etmemişimdir. Başka bir daha fark etmişti. Şu anda onun içindeyiz. Tamam mı? Bak, Crafton Inch diye bir kişi yapmış. Giydik mi bir tane şey var. PUBG Mobile yok.
PUBG Mobile yazalım. Tüh, PUBG silmeseydim keşke. Neyse. PUBG Mobile yazalım. Tangent Gamers diye bir tane kişi yapmış. Yani PUBG New State'i farklı bir kişi yapmış. İyi mi? İyi bence. Neyse, kısa bir video olsun. Aa, yanlışlıkla buna girdim. Neymiş bu? Araba yarışı. Bu neymiş? Bu neymiş be? Bilmiyorum. Çık. Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Onu biliyorum ben. PUBG Lite'da da biliyorsunuz. Neyse işte böyle. İyi mi? Brawl Stars. Brawl Stars Upstairs YouTube. YouTube yüklüymüş arkadaşlar bence. Acaba YouTube kaç megabayt istiyor? Yani kaç megabaytmış? Aa, megabayt yok. YouTube'un megabaytına bakamıyoruz. Kim ne derse desin, YouTube artık hayatımızın bir parçası. Aynen, tüm telefonlarda var. Facebook benim yok. Ama Facebook şeyim var. ABCAN Defen. ABCAN Defken. Bir de şöyle bir şey açacağım. Acaba ne çıkacak? Sayıda ilgili. Büyütemiyoruz mu? Ama büyütemiyoruz. Ha, ters soru işareti bir daha bir daha. Ne çıkacak? Sonuç bulunamadı. Instagram mı çıktı? Ne aradığımı bilemiyorum demek istedim. Bunu Google'a yazacak ne olur? Bir şey olmaz da merak ettim. Ters soru işaretini keşfetmiştim dün de. Google'a yazacağım. Google'da şöyle bir şey var ama onun başka bir videonun konusu. <laughs> Şimdi size göstereyim bunu. Ara. Aradığınız soru sayısı ilgili hiçbir arama sonucu mevcut değil. Öneriler. Tüm kelimeyi doğru yazdığınızdan emin olun. Başka anahtar kelimeleri deneyin. Daha genel anahtar kelimeleri deneyin. Onu. Oha. Oha, benim şey mi vardı? Oha, korktum. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Sil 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 sil. Sil sil sil. Neyse, bitti. Bu videodan da bu kadar. PUBG New State. Aa, böyle okunuyor da. State. PUBG New State de PUBG Mobile başka kişiler yapmış. Ben yükleyeceğim, yükleyeceğim. Çünkü aynı PUBG yani. Sizce PUBG mı kazanıyor, o mu kazanıyor? Çünkü farklı firmalarsa savaşacak birbiriyle. Neyse, güle güle. Bye. Bye, böyle uzatıyorlar ya 10 dakika onu. Neyse, bay bay.